Kullanıcımız kırkkilit seti kullanmış, eklem ağrılarım tamamen kurtuldu demiş.
Yaklaşık 2 ay kadar önce kırkkilit kapsülü aldım. Eklem ağrılarım için kullanıyorum. Herhangi bir eklem ağrım olduğunda bir veya iki kapsül alıyorum ve hemen etkisini görüyorum. Sürekli kullanmamama rağmen çok iyi bir ürün. Eklem ağrılarım tamamen bitmiş durumda.
Eklem ağrılarından tamamen kurtuldum. Kırkkilit seti kullanıyorum. Eklem ağrılarından kurtuldum. Kırkkilit ne yapıyor? Kırkkilit <clears throat> eklemlerin bu uç kısımları kıkırdaktan oluşuyor. Kıkırdaklar eklem sıvısı salgılar. Eklem sıvısının kalitesi kanın kalitesine bağlı. Kan kaliteli olursa eklem sıvısı, sinovial sıvı da kaliteli olur. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine zehir gelirse kanın kalitesi bozulur. Kanın kalitesi bozulursa eklem sıvısının kalitesi bozulur. Kalite bozulursa deformasyon başlar. Kemikler erimeye başlar vesaire vesaire. <clears throat> Ne yapıyoruz? İşte bağırsakları temizliyoruz, karaciğeri temizliyoruz, kemik iliğini ve kanın kalitesi yükseldi mi vücut kendini resetliyor, yeniliyor.